Tabii ki de yapamadık. Neyse kamerayı kapatayım. Çocuk gerçekten bayıldı. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba. <laughs> Tayland'ın en ünlü dövüş sporu Muay Thai yapıyoruz.
Bugün Chalong'dayız. Phuket'in Chalong bölgesi.
Evet.
Burada Muay Thai dersi alacağız.
Evet.
Dayanamıyor, konuşsun. Buyurun. Muay Thai.
Muay Thai yapacağız bugün. Evet. Ee,
Bunu mu söylemek için bu kadar heyecanlanıyorum?
evet.
Söyledi, heyecanını yendi. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada biz Chalong'da bir caddedeyiz. Bu caddenin ismini size gösteririz, söyleriz. Bu cadde üstünde, Chalong'da bu cadde üstünde sağlı sollu bir sürü spor kompleksi var.
Chalong.
Bunların hepsi Muay Thai dersi veriyor. Dünyanın en ünlü dövüşçüleri bu kamplardan. Tiger Muay Thai olsun, Dragon olsun, Top Team olsun, bu tarz yerlerden çıkıyor. Ve burada Muay Thai kursu alıyorsunuz. Hiçbir şey bilmenize gerek yok. Hiçbir ekipmanınızın olmasına gerek yok. Sadece kıyafetlerinizi giyip terlemeye hazır olup buraya gelmeniz ve randevu almanız gerekiyor.
Ve bayılmaya.
Önce bir görün caddeyi, beğendiğiniz, hoşunuza giren bir tanesine girin, resepsiyonuna gidin, orada size fiyat listesini versinler. Beğendiğiniz bir fiyat listesi ve saat uygunluğu varsa direkt girip bu şekilde birazdan göreceğiniz şekilde antrenmanınızı yapabilirsiniz. Ama çok yorucu. Benim bayılmışlığım var.
<laughs> Ben çok seviyorum. Bakalım bugün hangimiz daha iyi olacağız.
Sen.
Ben belli olmaz.
Hadi görüşürüz.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir saati kişi başı şu an için altı yüz baht. İki kişi bir saat bu dönüşümlü yapılıyor. Biz şu an onu yapacağız. sekiz yüz baht fiyatları.
Grup dersleri var. Grup dersi de katılabiliyorsunuz.
Evet.
Bireysel kampa girip ben dövüşe çıkacağım derseniz ayrı bir program yazıyorlar size. Bir koç size sürekli eşlik ediyor. Buradaki ders alacağımız koçların birçoğu Tayland şampiyonluğu, Tayland turnuvaları kazanmış, dünya çapında dövüşçülük yapmış. Çok yetenekli ve bilgili sporcular.
Biz de bugün sizlere hem bu süreci göstereceğiz. Aslında biz eğleneceğiz bence.
Ha? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Son duasını ediyor. Şimdi başlıyoruz. Hadi gidelim.
Birlikte Muay Thai yapacağımız hocamız burada. Onu tanıyalım, sonra antrenmana başlayalım. How are you?
Hi.
<laughs>
I'm good, good,
<laughs>
İsmini sor, ismini sor.
I'm good, I'm good, I'm good. I start work here about twelve year already. Yeah. But before before I stay in Bangkok, I only fighting. Yeah. Yeah. I I stay Bangkok about fifteen year. I start first fight when my eight year, eight year old start first fight.
Did you ever make a big fight?
I have belt in in Bangkok, Channel seven champion in Bangkok, big big stadium in Bangkok.
Wow.
I have belt, yeah.
Wow, good, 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 good. Dragon Muay Thai, what is the different for the other ones? Why people need to choose Dragon?
Because we because Dragon Muay Thai have trainer, he good to train, he good to take care, you know.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah. But he not want only money, money. He want to money, okay, but he want to to train, to teach for for tourist, make tourist better, make good Muay Thai, you know.
Yeah. And the Dragon Muay Thai, how many champion have?
Oh, have many, many champion.
Many champion.
I ne never call how many, but many, many, many.
Wow. The, who is who is the most famous champion you have?
Yeah.
The you.
Champion. Me.
Yes.
Just me, yeah, just me, yeah, me.
And me.
That's good. <laughs>
Yeah.
Biz arada böyle gelip ders aldık. Çok keyifli bir şey. Çok yorucu. Bayağı da stres atlıyor. Bir şey moraliniz bozuldu. Gelin Muay Thai. <laughs> Acayip keyifli bir şey. Ama bayılmazsak iyi. Hadi bakayım.
One, two, slip, slip, win back. One, again.
One, two,
Two, slip, and slip, and win back. No, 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 no.
no, here.
No, no, no.
No.
Back. Back, back. Yeah, again. One and up. Wait. Kick, hand, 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 kick, yeah. Again.
Hangimiz daha iyi seçin.
One, two, slip, slip, win back. One, hook, one and up and run. Ah, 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 ah. Up, up, up and hand.
And
No, no, no. Kick, kick and kick. Yeah. Yeah. Again, again, again.
again.
One, two, up, up, up. One, two, up, up. No.
Yes. Yes.
Yeah, yeah. Again, again, again.
Ne oldu hocam, ne oldu?
Anlayamıyorum şu anda. Yorgunluktan dolayı söylediği şeyi anlayamıyorum. Punch diyor, hook çıkıyorum, bir şey diyor, başka bir şey çıkıyorum. Daha oturmadı kafam, yerinde değil.
Daha ilk round. Ben halledeceğiz.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere daha iyi. <laughs> Ya tamam şimdi iyi değiliz de biz de bir şeyler biliyoruz.
Tuğba daha iyi.
Ay yavrum nasıl terledi.
Ha.
Hocam.
Sevdim ama bunları. Bunları sevdim.
Güzel mi? Aa onlar şeyde.
Bunlar hazır. Kolay basit.
Hocam iyi miyim?
Hocam iyisin.
Uppercut. Yeah, yeah, forward, forward. Up, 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 up. Ah, uppercut two. Two. One. Up, knee. One. Up, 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 up. One, two, slip.
Hocam öldü.
One, two, slip, slip, come back.
Hayır devam.
Slip slip.
Yeah, one, two, first. Up, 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 knee. Up, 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 up,
Öldüm. Ay ben öldüm. Şu an böyle nefes alamıyorum. Kolay olmadığını söylemiştik. Hoca başka bir şey söylüyor. Ben başka bir şey anlıyorum. Gerçekten wow. Ben öldüm hocam. Tam fighter'ımız başladı. Ona kick mick attırıyor. Ben daha iyiyim onlarda. Bana yaptırmadı. Ama biz gerçekten kaç ay olmuştur biliyor musunuz? Geleli buraya en son. Oh çok yoruldum ben. Vallahi Ağustos'ta falan geldik en son. Çok olmuştu bir de. Kaç zamandır spor da yapmıyorum. Adamlar orada fight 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 bir sürü atıyor. Biz şu kadar şey yapıp yoruluyoruz. Hocam sizi sakinleştirelim. Ne hissediyorsunuz? Bize biraz bahsedin.
Yorgun. Yorgun. Kalbim sıkışmaya başladı.
Tamam, sakin biraz. Bırakıyoruz size. İyi misin?
Bırakıyorsun beni, iyi misin? Dur. Aşkım.
Neyse kamerayı kapatayım. Çocuk gerçekten bayıldı. Şimdi Atakan bayıldı. Sıra bende diye düşünüyorum. Tekme atacağız, en sevdiğim. Tekme de peki, peki iyiyiz. Dinleneyim biraz. Karşımda birileri varmış gibi biraz hareket edeyim. Belki atamazsın.
Şimdi bu biz ikili aldığımız için antrenmanı bir o çıkıyor, bir ben çıkıyorum. Tek başınıza olduğunuz zaman bir saati doldurabilmek kolay olmuyor. Ama hani böyle başlangıçta iki kişi almak bir saati çok daha mantıklı. Dinlenmek için biraz daha zamanınız oluyor. Gerçekten kalp atışını aşırı hızlandırıyor. Bir de kondisyon yoksa Atakan bayılmasa iyidir. Bir kere bayıldı adam. Ben onu şey yapmıştım. Hocam dedim. Dedim devam et, durma dedim. Yirmişer tane tekme attırdım. Sonra bayıldı. Gerçekten bayıldı. Şimdi o yüzden korkuyorum. Çünkü ben kontrol ediyorum. Benim de kalp atışlarım hızlandı mesela şu an. Ama o şimdi ben daha iyi yapıyorum. Ekstra gaza geliyor. Bak bak görüyor musun nasıl vuruyor? Bak bak vurmaya bak. Aslan ya. Dedim yapma tamam sensin sen sensin sen. Babama da. Gerçekten bravo. Arkadaşlar bayıldı.
Bitti mi? Ben bittim ama.
Ben daha yapmadım ya. on tane tekme atacağım. Ben yorulmadım ki. Öldüm.
Yorulduk. Kan tren var.
Nasılsın?
Kan revan kaldım antrenman sonrası.
Yüzündeki terleri gösteriyorum size. Bakın. Çocuk öldü. Bir de bana bakın. Ama ellerim titriyor. Görüyor musunuz? Görünüyor mu? Ellerimin titrediği.
Kamera tutuyor biraz.
Ha, kamera zaten titriyor. Gerçek Muay Thai nasıl yapılıyor onları görün. Biz bilmem kaç ay aradan sonra yaptığımız bir spor olduğu için tabii ki de yapamadık. Nefes alamıyorum. Şu an kamera titriyor. Pat pat. Çocuklar sonuç itibariyle nasıl yapılamaz, nasıl antrenman çıkarılamaz? Bizimle birlikte bunu görmüş oldunuz. Şimdi bir de gerçekten antrenmanı nasıl çıkarıyorlar? Gelin izleyelim. Biz öldük çünkü.
Coach, thank you for everything.
Take care. Welcome.
Thank you.
You welcome.
I think everyone should come here, right?
Yeah.
You are perfect. You are best.
Thank you. Thank you. Welcome to Dragon Muay Thai.
Yes.
Come see Yai Muay Thai. Yeah. Yeah.
Ha? Ne yapıyorsun? Son duasını ediyor.
Bilmiyorum. Atakan farklı şekillerde bayılıyor.
Şu an benim şey değil. Ter veya yorgunlukla ilgili sıkıntım yok. Vücuduma yeteri kadar oksijen alamıyorum.
Evet, buradan da kamu spotumuzu yapalım. Sigarayı bırakın. Teşekkürler.
Sigarayı bırakın değil.
Hı.
Sigarayı hiç başlamayın.
Sigara içmeyin yani. İçenler bıraksın.
Abi içmeyin değil, başlamayın ya.
Başlamasınlar. İçenler bıraksın.
Azaltabildiğiniz kadar azaltın abi.
Direkt bırakın. Bakın bana.
Keşke. Hiç başlamadım.
Gördünüz mü?
Bırak, sen ne zaman bıraktın?
Hayır, ben hiç başlamadım.
Tamam. Hiç başlamayanlara örnek olabilirsin.
Heh. Tamam. Hiç başlamayanlara örneğim ben. Başlamayınca böyle oluyorsunuz. Kas yok.
Çok efor sarf.
Bak şu çocuğun oksijeni bitti.
Çok efor sarf.
Hocam dedim. Öldü öldü bırak dedim. O yanlış anladı. Onu öldür dediğimi sandı herhalde yine. Seni daha fazla çalıştırdı.
Onunla da yine on on tekme attı.
Ama sana acıdığım için ben antrenman ettim. Bu arada eskiden
Senin, senin sana daha öncesindeki durumum şuydu. Orada bayılmamdan dolayı kızmamın sebebi. İlk on tekme atmıştım. Bu duruma düşmüştüm. Yapmayacağım demiştim. Yap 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 deyip sonra bir de hocaya on tekme on tekme demiştin. Beni bayılmama sebep olmuştu.
aslında onu şimdi yapsaydık daha bir şey olurdu.
Ha, şimdi yapsaydın hastaneye giderdik.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Abone olursanız çok seviniriz.
Kapın.
Beğenmeyi, yorum yapmayı.
Halime bakın ya, acıyım.
Evet, şu çocuk için. Bayılsaydı daha fazla izlenirdi, bunu biliyoruz ama bayılmış gibi düşünün ki bayılmak üzere zaten şu an.
Sırf size ayıp olmasın diye tutuyorum kendimi. Telefon, kapıyı kapı şeyi kapatalım bak, kamerayı kapatalım, nasıl bayılacak.
Dayandı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.
Kan revan.
Nasılsın?
Kan revan kaldım antrenman sonrası.